Pelin Finans diye bir şirket var aslında. Başında da Münir diye bir herif var. Bu herif yani finans şirketi biraz paravan tabii. Tefeci aslında herif de. Biz Kahraman abimle ondan zaman zaman borç alıyorduk faizle. Hani.
Şimdi bir düşünelim. Oraya gelmeden önce başka bir şey bulabileceğiz mi ona bakalım.
Herifle bir tanışsan fena olmaz aslında yani. Sonradan iş yapacaksan göz göze gelmediğin bir adamla sıkıntı olmasın, onu söyleyeyim.
Benim borca aklım ermez ama Hollandalı bir herif vardı. Nereden bulduysa bulmuş bizi. Ne zamandır yalvarıp durur benimle de iş yapın diye.
Nice?
Silah işi. Bulgarları araştırttıydım zamanında. Sağlam çıktı herif. Ha, bizden alır nereye satar onu bilmem. Biz bununla hiç iş yapmadık sonuçta.
Neden?
Ve bu toptancı. Biz zaten kendimize göre mal getiriyoruz. Bir kamyonda bunu mu getireceğiz dediydik. Gerçi güzel fiyat söylüyordu ama biz girmedik işte.
E şimdi ne diyorsun? Elimizde stok var, yapıştıralım mı diyorsun?
Şimdi toplu para lazım ya ondan dedim. Daha az kazanırız ama keş gelir. Sıcak gelir kucağımıza.
Nereye bırakacağız, nereden alacak?
Biz çukurdan çıkartırız. Ama İstanbul'dan çıkartmak onların işi. Biz ona karışmayız.
Tamam. E bir deneyelim paşam. Ara sen bir ama böyle çok gönüllüymüşüz gibi olmasın. Daha karar vermedim.
Abi müsaade var mı?
Gel lan sen buraya. Oğlum, dün gece karım beni dövüyordu lan. Sen ne biçim adamsın? Evde bir bok yok. Erzak yok. Cepte para yok. Gelsene lan bana. Abi durum böyle böyle desene.
Abi konuşayım mı?
Konuş oğlum. Açık açık korkma.
Abi, herkes zor durumda. Bütün arkadaşlar aynı vaziyette. Ben gelip kendime ayrıcalık istesem ayıp olmaz mı?
Tamam. İsim neydi?
Bahadır abi.
Bahadır, herkese söyle. Kimin ne eksiği varsa karşılanacak. Tamam. Kasada ne varsa alın. Kısa vadede en azından çocukların işlerini çözelim. Herkes kapısının önünü temizlesin. E görülen o ki acil durum. Bekleyemeyiz. Paşam sen şu adamla konuş. Yani verelim. Verelim. Sevkiyattan gelen parayla da çocukların işini toptan çözeriz.
Sonra ne olacak?
Sonrasına bakacağız abi. Bir itirazın mı var?
Yok canım ya, ne itirazım olacak?
Abi telefonda sorun var. Arayamıyorum. Sana bahsettiğim adam İstanbul'a yerleşmiş. Adı Mermerci Raşit. Karacaahmet tarafında yeri varmış.
Abi gel benimle. Paşa senden haber bekliyoruz o zaman.
Hı hı.